Olayın gerçekleşmemesinin de aslında o kilitle alakası yok.
Peki hocam bazı hurafeler var ki gerçekten yani yapıldığı zaman hepimizin böyle kanını donduruyor. Ne bileyim işte çocuğun tırnağını kesiyorlar. 40'ı çıkmamış bebeğin tırnakları kesilirse o çocuğun hırsız olabileceği düşünüyor. Sonra dişi saklanıyor. Hadi tamam neyse bunlar ama bir de yedirilen şeyler var. Çocuğu olmayanlara çocukları olması için deve dili deve eti yediriliyor.
Evet.
Yani o kadar çok hurafe var ki. Mesela cuma saatinde ev süpürmek bereketi mi azaltır?
Şimdi bakın bunların hiçbirinin dediğim gibi dini temeli yok. Yani hani Diyanet İşleri Başkanlığı da anladım.
Ben yine de size tek tek böyle soruyorum.
Tabii soralım. Yani Diyanet İşleri Başkanlığı da zaten bu kadar yetkin heyetler bu çalışmaları yaparken boş yere yapmıyorlar. Yani ciddi anlamda bir alan çalışması yaptırıyorlar. Hatta Türkiye'nin mesela muhtelif bölgelerinde farklı inançlar var. Farklı batıl inançlar var, hurafeler var uygulanan. Dolayısıyla mesela Doğu Anadolu bölgesinde yaptırılıyor, İç Anadolu bölgesinde yaptırılıyor veya sahil şeritlerinde yaptırılıyor ve burada insanlara yapılan anketlerde soruluyor mesela işte ne gibi batıl inançlarınız var? Yani toplumun aslında önemli bir kısmında diyebilirim ki ben size yani yarısından fazlası ciddi anlamda bu batıl inançlara inanıyorlar. Ve dediğiniz gibi eğer bunları yapmazlarsa başlarına olumsuz bir takım şeyler geleceğini inandırmışlar kendilerini. Ya da mesela bakın şöyle bir şey var. İşte diyelim kızı evlenemiyor. Kızı evlenemediği için deniyor ki işte daha önceden senin kızınla evlenmek isteyen birisi vardı. O senin kızının kısmetini bağlattırdı. Kısmetini kapattırdı.
Var mı hocam böyle bir şey?
Böyle bir şey mümkün değil.
Kısmet bağlamak, kısmet kapatmak.
Hiç öyle bir şey mümkün değil. Şimdi ne yapıyor bu sefer? Diyor ki bunun çözümü nedir? Bunun çözümü şu. Çok iyi bir hoca var. Nefesi çok güçlü bir hoca var. O hocaya gideceksin.
Kuvvetli.
Nefesi kuvvetli bir hoca var. O hocaya gideceksin. O hoca senin kızının kısmetini açacak. Şimdi bakın bu bir sektör olmuş artık. Emin olun. Ciddi anlamda bu bir kazanç kapısı olmuş. Ve insanlardan bakın yani yüzlerce lira değil, on binlerce lira para alınabiliyor. Çocuğu olmuyor diye mesela kadınların ciddi anlamda yani elle taciz edilmesine kadar varan bir takım yakışıksız böyle durumlarla karşı karşıya kalıyor insanlar.
Ama hocam biz orada duanın gücüne inanmıyor muyuz? Hani neticede gittiğimiz kişi bu işin hani şöyle diyorlar ya, burada çok ilimli bir hoca var.
Evet.
Hoca bir sene okusun üflesin mesela. Duanın gücüne de inanıyoruz ya.
<laughs>
Bir şey soracağım. Aranızda çocuğunu sınava ya da okula gönderirken okunmuş şeker veren var mı? Var. Çok yaygın. Peki kalem okuyup üfleyen var mı? Hani hocaya verilir kalem okun üflenir. Yani burada duanın gücü var mı hocam?
Pirinç ya da pirinç mesela şey yapıyor.
Bu da mı hurafe?
Şimdi bakın duanın gücü kaçınılmaz yani tartışılmaz ama dua doğrudan Allah'a yapılmışsa eğer duanın bir etkisi gücü söz konusu. Yani sizin üflediğiniz bir kalemden, bir pirinçten ya da bir şekerden bir medet ummanız dini bir şey değil.
Sonra mesela aslında sınavdan önce şeker yemek bilimsel olarak da mantıklı bir şey değil. Çünkü şeker bir anda insanın kan şekerini yükseltip birazdan düşürür. Sınavda insan kendini daha halsiz, daha kötü hisseder.
Daha kötü hissedebilir.
Yani bilimsel olarak da mantıki bir tarafı yok. Hani öyle olsa da yine de dini olarak zaten bir temel olmadığı için savunulacak bir şey değil. Şimdi insanlar neden bunları yapıyorlar? Bakın mesela çoğu zaman bu üniversite sınavlarından önce özellikle Eyüp Sultan Camii'nde insanlar sabah namazında dua yapar hoca. Sınava girecek öğrenciler için falan ve akın akın insanlar giderler buraya. Şimdi bizim maalesef Allah'la aramızda bir problem var. Ciddi anlamda bir problem var.
Ne gibi?
Şöyle bir problem var. Şimdi bakın Rabbimiz bize diyor ki Kur'an-ı Kerim'de, ben şah damarınızdan size daha yakınım.
Daha yakın.
Allah kişiyle kalbin arasına girer diyor ayet-i kerime bize. Allah kişiyle kalbin arasına girer. Yani bize bu kadar yakın bir Rabbimiz var. Ama biz Allah bize bu kadar yakınken ve İslam dini tevhid diniyken, yani Allah'la kul arasında herhangi bir vasıta aracı yokken biz bir şekilde bu batıl inançlardan, bu hurafelerden dolayı sürekli olarak Rabbimizle aramıza birilerini sokmaya çalışıyoruz.
Bir şeyleri vasıta kılıyoruz.
Yani şu insanları, şu vesileleri aradan çıkartalım. Yani bakın bir insan mesela bir devlet büyüğüne ulaşmak istese, o kişiyle görüşmek için araya onlarca insan sokar. Kendi işini gördürmek için araya onlarca insan sokar. Ama yeryüzünde insanın duasının, yakarışının ulaşacağı en yüce varlık Rabbimiz ve bizi doğrudan işitiyor. Araya kimseyi sokmuyor. Yani bize bizden daha yakın olan bir Rabbimiz var. Ama işte Rabbimizle niye problemimiz var aramızda? Rabbimizi gerektiği gibi takdir edememişiz. Nasıl bir Rab olduğunu gerektiği gibi kavrayamamışız. Ondan dolayı hani biz zaten aciziz, biz zaten günahkar bir varlığız. İşte Allah'ın sevgili kulu olduğu kabul edilen kişiler üzerinden, yani kabaca ifadesiyle özür dileyerek söylüyorum, yani torpil yaptırmaya çalışır gibi sanki. Yani sen araya gir de Allah'la şu aramdaki meseleyi çöz der gibi böyle yakışıksız, Müslümana yakışmayacak davranışlarda bulunuyoruz. Bakın bunlar tamamen uzak doğu inançlarında görülebilecek türde şeylerdir. Yani kutsal kabul edilen bir takım kişilere ya da canlılara sadece Allah'a ait olan bir takım nitelikleri, özellikleri yüklemek ve Allah'tan beklenecek şeyleri o varlıklardan beklemek. Yani bu İslam dinine ya da bir Müslümana yakışacak, uygun olan bir davranış değildir.
Bizim dinimize yakışacak şeyler değil. Şimdi hocam bakıyorum da.